Abo pardon.
Adama vuracaksın lan. Ya. Sinyal. Geç şöyle, geç şöyle bak.
Kulaklarım pa- Sayna burada mısın Sayna? Sayna burada mısın oğlum? üç, iki, bir. Bu delay'di. üç, iki, bir. Ha, amına ne oldu? Bozuldu. Sistem bozuldu hemen. Olmuyormuş demek öyle. Lan dur gelirse diye de bir yandan gözümle bakıyorum ha. Keşke gelse. Çok seviyorum. Vahit R C B. Evet şimdi üstün trafik bilgimle yorumlayacağım arkadaşlar. Sol şeritten giden bir motorlumuz var. Gayet normal. Bunu izledik mi lan? O siktir. Solda kaza olmuş.
Kameram açık her gün yoldayım. Ölüm ensemdeyken zorlayın. Sinyal verecek aynana bakacaksın. Motorcuları hiç sallamıyorum. Bir ergene gel bana bakayım. Senin ağzını burnunu kırayım. Dayak isteyen o kadar insan var. Ben sinir hastası bir
Nereye dönüyorsun? Sinyalin yok, bir şeyin yok.
Kaçanlar ayrı.
Dön dön.
Siz arabalar ayrı. Aynaya
<laughs> Abimin mevzu çıkmasın diye sempatik enerjisini. Geldi mi Saynacığım? Hoş geldin kardeşim. Gel bakayım Discord'a gel. Gel bakayım Discord'a. Yani sen olmadan olmaz oğlum. Sen olacaksın ki ne kadar yeteneksiz bir motorcu olduğunu herkese ispatlayayım. Sana biraz trafik öğreteyim gel. Ev işi yapıyormuş. Ha tamam pardon. Uğraş uğraş. Gelme gelme uğraşma. Goray Çakalı. Ne ev işi mi yapıyorsun lan?
Ee, evi temizliyordum da abi geldim.
O yerim seni. İzleyeceğim mi videoları?
Diyeceğim.
İyi hadi yarım saat bir yorumla bakalım.
Yorumlayacağım da.
Motora da binemiyorsun, havalar kötü.
Bir yasak abi, bindirtmiyorlar.
Benim en yakın ortak var ya benim Can. Hani bu yılbaşı yayındaki.
Hı hı.
O normalde motor manyağıydı, artık soğudu mesela. Geçen onu konuştuk. Motor kullanmıyorum artık, bıraktım falan dedi. Demek belki de sen, sen de bozmak değil oğlum o.
Can abi bozmuş.
Haklı adam, haklı.
Can abi bozmuş. Yok abi ben kabul etmiyorum. Can abi bozmuş.
<laughs> Siktir lan. He, bakalım neler olmuş şimdi.
Var ben sinir hastası bir
Burada sinyal vermeyen bir abimiz var.
Kaçanlar ayrı.
Ben sinyal verilmemesini artık abartı karşılamıyorum ya bu ülkede.
Arabalar ayrı. Aynaya bakmayan adam aynı bu
Abi ekran verebilecek mi ya?
Vereyim kardeşim hemen.
şehir.
E, donate'lerinizi okuyacağım arkadaşlar. Bir saattir yayın demiş, kimse bir şey demedi. E benim ki ama artık yani. yirmi saat önceden haber verdim sırf şu lafı yapmayın diye. Hatta yirmi saat sonra yayın var diye küfür yedim kaç tanemde.
Sokaklarında günaydın. Trafikte o kadar aptal var. Sinyal vermeyen aptallar, bizi görmezden gelen aptallar.
İkinci aptal önümde diyor.
Trafikte o kadar aptal
Abo.
Abi görmüyor musun ya? Ayna var ya.
aynaya bakmayan aptallar, sinyal vermeyen aptallar, bizi görmezden gelen aptallar.
Onun aynası nereye bakıyor la? Bu da benim mümkün değil göremez aga.
Daha öyle bir olay olmadı ya.
Ay bir zola kay bakayım.
Bunlar normal şeyler artık.
Komutanım komutanım. Adama vuracaksın lan.
<laughs> Adama vur, adama vuracaksın diye de şey yapıyor. Kendi hatalı ya. Adama vuracaksın lan diyor. Bu arada yaya mevzusunu ben görmedim. Yaya ile ilgili bir şey mi oldu? Ben chat'e bakıyordum o sırada.
Bir önceki videoda abi.
Dur bakayım.
Tam burası.
Hmm.
Ne düşünüyorsun abicim?
Abi bir kere ne olursa olsun yaya öncelik kardeşim. Yani onun ötesi yok artık. Bakayım. Mesafeye bakıyorum. Çoktan yola çıkmışlar. Yolun ortasındalar. Yüksek ihtimal bu görüntüyün böyle bir on saniye öncesini koysa daha öncesinden göreceğiz öne geçtiklerini. Ama yaya geçidi yok tamam, ama yaya geçidi var mı? Onu da sorgulamak lazım. Ama yaya geçidi yok abi.
Bence yaya geçidi vardır abi bu bölgede. Bence vardır.
Var mıdır?
Ya geri kısımda bence vardır yani.
Bir ya oğlum bir şey söyleyeceğim.
Öyle bir yol çünkü.
Kaç, bu doğru diye söylüyorum da kaçımız amına koyayım yaya geçidini arıyoruz? Yolu, yolu boş bulduk mu çıkıyoruz oğlum yani.
Kullanmıyoruz.
Var mı chatte abi ben şurada duruyorum bir buçuk kilometre yaya geçidini yürüyüp öyle karşıya geçiyorum diyen var mı? Böyle olması lazım ama var mı? Ben diyenler götünden büyük atıyorlar şu an.
Bu yalan sıçıyorlar bu arada abi.
Yalan sıçı sıç oh bok bak düşüyor düşüyor boklar düşüyor. Ulan ben bomboş yolda karşıdan karşıya geçtim diye Amerika'da ceza yedim lan polisten. Hayırdır? Bizim içimizde var içimizde. <laughs> Neyse sonuç olarak Türkiye'de trafikte duran insanlar bir yerlerden yaya fırlayacağını düşünerek hareket ediyor ya, ben öyle yaşıyorum. Normal karşılıyoruz artık. Bu düzelmez çünkü.
Hızını da bilmiyorum burada. Çok mu hızlı geliyor, yavaş mı?
Yok yavaş abi, baya yavaş ya. Hatta frenlemiş görünce yani.
Bunun aynası nereye bakıyor la? Bu da benim mümkün değil göremez aga. Dayı bir zola kay bakayım.
Mesela ben hep şurada şunu söylüyorum. Bakın şu önde Megane mı bu bilmiyorum ama şurada duran arabanın bu adamdan haberi yok şu an. Haberiniz olsun. Değil mi Saynacığım? Bu adamın bu motorluyu kestirmesinin mümkünatı yok.
Ee, öyle abi bu arada.
Motor makasa kalktığı zaman e, bir durum yaşandığı zaman motor kızdığında ben motorcuya kızıyorum. Çünkü o adam zaten belki de <coughs> üç saniye önceden kontrol etti, arkasında arada kimse yoktu.
Komutanım komutanım.
Hop.
Adama vuracaksın lan.
O sıfır geçmiş ha.
Ya iyi refleks atmış abi.
Evet.
Adama vuracaksın lan.
Ya burada bu tarz yollarda mesela ben şahsen aralardan geçmiyorum. Adam veya soldan gidiyorum. En soldan veya en sağdan.
En sağdan ve en soldan git. En solda tam bir de sol şerit ya. Millet biraz daha özgür hissediyor orada.
Yok şeyden abi tam e, şeritle bak bariyer arasında bir alan var ya.
Aha.
Tam lastiği oturtuyorum oraya, oradan devam ediyorum mesela.
Şurası mı? Sarı olan yerden mi gidiyorsun?
Evet evet, sarı, sarı olan yerin biraz daha duvar tarafında.
Bana çok tehlikeli geliyor la orası da.
Ya orada abi şey, hız yapmadan gidersen fren mesafesiyle anla durabiliyorsun.
Hmm. Yazık, şeritten gidemiyor adam. Baksana ya. Şeritten gidiyorum diyemiyor. <laughs> Hele sol şeritte.
Abi gitmeye kalkınca eziyorlar.
Ya telefonu bırak bari ya.
E <laughs> Oo.
Baba ne telefonu bırakıyorsun bak. Adama çarpıyor sonra da bana çarpıyordun. Ad la kadına çarpıyordun, kamerada görünüyor zaten. Ya tamam da sen aynaya bakmazsan ben ne yapayım sana? Yani şu şerit senin, bu tarafa doğru gelmene bir anlamı yok. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi şurası trafik, tamam, burası senin şeridin, tamam, şurası senin şeridin burası. Sen buraya geçersen ben kaza yaparım.
Refleks olarak benim sola, sola gelmem normal değil mi?
Abicim bak, refleks olarak gelmen normal ya da değil demiyorum. Burası senin şeridin ya. Benim
Bayağı trafiğin ortasında durdular, tartışıyorlar oğlum.
yaptığım da doğru değil, senin yaptığın da doğru değil. Ben bunu kabul ediyorum ama ben kaza yapıyordum.
<laughs>
Zaten biliyorsun, kadının zaten yaptığı
Kadın zaten telefonla konuşuyor, o da ayrı mesele.
Abim de konuşuyordu.
zaten bize sıkıntı yaptı.
Lütfen telefonla konuşma, lütfen.
Abi kadın telefonla konuşuyordu. Sen telefonla konuşuyordun. Ben de kameraya bir şeyler anlatıyordum. Hikayede herkes suçlu.
<laughs> Herkesin suçu var.
Çok medenice tartıştık. Gerçekten buradan abiye de söylüyorum. Video içinde de söylüyorum zaten yaptığımın hatalı olduğunu.
Normal değil bu anormal, bize faydası yok dost aranmaz. Kaybettiklerini mi arıyorsun?
Arayı açabilir miyiz?
Seni aramıyor.
Normal değil bu anormal, bize faydası yok dost aranmaz. Sen
<laughs> Kaza var ya. Sıkıntı yok, kaza çarpmış.
Çarpmışlar ya.
Çarpmışlar ya.
kendini gökte sanıyorsun ama elması düşerse başına.
Oo Munan hoş geldin.
Bu arada bence burada motorcu çok etik olmayan bir davranış yapıyor abi.
<laughs> Kim? Ha.
Yayalar veya çocuklar varsa hiç girilmemeli bence oraya.
Evet abi, o baskı niye var, ben de onu çözmeye çalışıyordum şimdi.
beş dakika geç gideceksin alt tarafı yani. Ufacık çocuk var orada. Hani ablam da maşallah çocuğu yolda yürütüyor.
<laughs>
Oğlum sen yolda yürü.
Oğlum işte diyorum ya, nereden tutsam falsosu var işin yani. Genelde hep böyle.
Durmak yok, susmak yok, motorculara hiç saygın yok. Eksik yok, destek yok, köstek olanlara yumruk çok.
Ana.
Durmak yok, susmak yok, motorculara hiç saygın yok.
Motosiklet bir tutku ama Türkiye'de iki tekere gönül verenler dertli, ister zevk isterse iş için olsun otomobillerin kendilerini yok saymasından şikayetçiler.
<laughs> Abi siparişin. Motorda A B S önemli. Bak tam bizim ülkenin santüreyi bu arada. Oyun gibi bonus. Piu, piu, piu.
Yapma şunu kendine. Yapma şunu kendine be. Yap.
Abi trafik Tetris gibi ya.
Ha?
Tetris gibi trafiğe sahibiz ülke olarak.
Evet oğlum.
Hep bir şeyler oluyor. Birileri bir yerlere giriyor. Bu bayağı eski video değil mi ya?
Hiç bilmiyorum.
Bu çok eski video abi.
Ah siktir. Oğlum çok kötü düştü lan bir an.
Ya böyle bir şey var mı ya?
Ya oğlum, gülüyoruz biliyoruz ama yani.
Abi gazı sanki kesmemiş.
Ya böyle bir şey var mı ya?
Yazı koymuş ama. Gazı açmamış mı orada?
Nasıl ne yapıyorsun ya?
Ne bileyim.
Sinyali yok, bir şey yok. Nasıl bir hareket ediyorsun ya? Sinyal...
Bu şeyin sesi değil mi ya? Neydi lan filmin adı? Kutsal Damacana değil de neydi?
Şahin. <laughs> Evet evet o.
Onun sesi değil mi bu ya? Şahin'in değil mi? Kolpaçino.
Evet evet.
Ya böyle bir şey var mı ya? Nasıl ne yapıyorsun ya? Sinyali yok, bir şey yok. Nasıl bir hareket ediyorsun ya? Sinyal yok, bir de hala artistlik yapıyorsun. Nasıl
<laughs> Sen niye karışıyorsun? Amına koyayım, o belki de kanacaktı.
karışıyorsun lan?
Hayır kalsın, trafik gelene kadar.
Bir şeyin var mı?
Kaç insanın canı gidiyor böyle biliyor musun? Bir dikkatsizlik yüzünden. Kardeşim. Bu adamlar burada zayıf halka. Senin arabana bir şey olmaz.
Dikkat etme mi?
Tamam mı? Gelsin şey etsin. Hayır bu arabalara bir şey olmaz. Bu motorda kaç insanın canı gidiyor? Ben de motorcuyum.
Yok yok eyvallah. Sende bir şey yok değil mi?
Bizim tanıdığımız değil, bir şeyimiz değil ama öldürmeye
Abicim ben çocuğum motora biner. Birisi gelir önüne kırar sonra der.
Of damardan girdi dur. Dama- damardan girdi abi.
Çok iyi yerden vurmuş abi. Her zaman işe yarar.
Ki kardeşim sen ne yapıyorsun?
Her zaman işe yarar.
Adresini alsın, olmazsa şahit olur ha.
Ha, aynen öyle. Eyvallah baba çok sağ ol.
Mahkemeye de gel, mahkemeye de gel. Tamam oğlum sana mahkemeye gel.
Abi dur dur sen dur tamam boş.
Benim vaktim var, senin vaktin var, sen de gel. Benim vaktim. Bağırmayın lan, bağırmayın yeter.
Hey, hey, hey. Geç şöyle geç şöyle bak abi geç şöyle.
Dur geçti, adamı öldürüyorsun şu an bak.
<laughs> Adam öldürüyor.
Adam ölü, ölüyor şu an.
Geç şöyle abi geç şöyle geç geç.
Bak, hala geçti bak. <laughs> Engelliyor lan.
Lan ne yapıyorsun geç şöyle geç. Ya gel buraya gel. Bak seni var ya.
Ayıptır ya.
Ablacım Adem abi geç abi geç. Abi geç gözünü sür sen karışma abla geç geç. Bak şu arkada çocuğunu alıyor. Çekiyor zaten kamera kayıtta ya nereye gidecek ama.
Yazık lan.
Abim Allah razı olsun ya teşekkür ederim. Ha pardon doğru.
<laughs> Sosyal mesafe var.
Eyvallah. Çok sağ olasın eyvallah.
Ha ben çocuğa, çocuk ağlıyor ya onu üzüldüm. Onun ne günahı var?
Embesil misin, geri zekalı mısın amına?
<laughs> Bir de kime sövdü lan o?
<laughs> Niye sövdü lan?
Pompacıya sövmedi herhalde. Şuraya bakıyor, arabaların olduğu yere bakıyor ama köpek var.
Embesil misin, geri zekalı mısın amına?
Niye sövmüş ya?
Ne bilmiyorum.
Lan nasıl çıkıyorsun arkadaş yola ya? Nasıl çıkıyorsun ya?
Ya kardeşim adam yolunda şeridine girmiyor mu ya? Bir dakika dur bir daha izleyeceğim.
Şeridin sinyalini yakmış yani. Biraz abartıyor sanki ya.
Embesil misin, geri zekalı mısın amına?
E sinyal yanıyor.
Tamam basma artık şu şu an basma artık gaza.
Lan nasıl çıkıyorsun arkadaş yola ya? Nasıl çıkıyorsun ya?
Aynasını kırıyormuş falan. Adam sol sinyal verip sağa girmiş ama demiş Kobra. Ya da sağdaydı sola çıkıyor. Ne bilmiyorum ya amına koyayım.
Bence sağdan sola çıkıyor diye.
Oo, reise bak.
Oo, kral takılıyor ya.
Vay abim benim be. Yeleği de giymiş, A T V'lerde cirit atıyor.
Abi. Kaç C C bu abi?
iki yüz.
iki yüz. Bu da iki yüz aynı.
Ama bu kaplumbağa bu.
Yani. Ama bu her yere çıkıyor. Benimki çıkamıyor.
otuz yapıyor ya. Ben uygun değil.
Görüşürüz abi. Evet. Ya ama sen sararsın büyük ihtimalle.
Aynen, burada zaten sarıyor. Deneme denemesi yok.
Ama bu da sarıyor.
He?
Bu da sarıyor.
İyi de bu araba direkt kafadan kaymaya başladı.
O da doğru aynen.
Yok, kapışacaklar mı? Bu motor iki yüz ellilik falan mı?
iki yüz elli C C abi. Çift Ha fark etmiyor abi. yüz yirmi beşlik motor da tokatlar yani.
Arkadaşlar deldik bir tık. <laughs> R yirmi beş deler abi.
R yirmi beş.
Ya hafif olduğu için o da.
<laughs>
Tabii. <laughs>
Benim araba intercooler bak, turboyu büyüttüm.
Tamam.
Ya oğlum bu ne, nasıl bir düzeyli tartışmadır ya? <laughs> Peugeot'la.
Hava çok sıcak geliyor, yürümüyor araba.
Anladım.
Şeye bayılıyorum bu tip durumlarda. Tam o gaza basarken bir kafa eğilmesi var ya, bak şu.
Öne eğiyor kafayı böyle. Boyun öne gidiyor.
Ön, yani şöyle bir öne, boyun öne gittiği zaman o araba zaten artı iki beygir daha alıyor orada. Hızlanıyor hemen.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Kaç kızım kaç.
Oğlum introdaki hiçbir şey olmadı videoda amına koyayım. Bizi çıkmaza sokup yolunuz açık olsun dediler.
<laughs>
Eyvallah reis.
Kafalar pırıl pırıl.
<laughs> Sen ne yapıyorsun reis ya? Vallahi doğru şeridinde gidiyor ha.
Sallana sallana önümde gidiyor. Çılgın asabiyim amcam, girdik dimdik.
E yani koskoca on günde bir tane video geldi.
Bir tane daha vardı abi.
Oo, yollasana çaycıcım.
Tabii.
Seks yazıyordu camda. Reddit'e gireriz. Arkadaşlar zaten oğlum video değil, rahat olun ya. İzleriz bir sürü şey. Aa bir tane daha yolladı. Motorcu kavgaları. Ben niyeyse bu videoları çok seviyorum ama ya.
Abi zevkli. İzlemesi çok zevkli ya.
Zevkli ya. Sarıyor biraz.
Dahil olmak çok kötü de izlemesi çok zevkli.
Evet si- sinirlendiriyor ama bir şekilde sa- sarıyor da yani.
Abi benim hazır GoPro gelmişken biz şu hız olayını ne zaman yapacağız ya?
Neyi kardeşim?
Benim GoPro'm geldi de sen ne zaman bana artçı olacaksın?
Sen bir dakika, geçen gün gördüm global bir şeylerde sen motovloglara mı başlıyorsun?
Ben başlıyorum abi bu hafta. Ya başlayamıyorum şu yasaklar bitene kadar da.
Tamam şu havalar düzelsin seninle bir kapışalım.
Tamam.
<laughs> Bir sikip atsan beni. <laughs> Şimdi bir dakika. Sen de bu kafaya bir e, kamera takılınca götün başın oynayacak mı üç beş izlenme aldıktan sonra?
Yok abi bizde oynamaz ya.
Ha, emin misin?
Yok ben aynı düzlükte devam edeceğim abi.
Dikkat et oğlum valla.
Sadece hız hız kısmında birazcık sıkıntı yaşayacağımı düşünüyorum. Diğer hiçbir sıkıntı, burada sıkıntı yaşamam ya. Kavgaya mavgaya girişmem abi ben ya.
Yok lan öyle bir şey olursa ara zaten. <laughs> Kavgaya çağırıyor değil mi? Düşünsene adamın dördüncü vlogunda ben varım. Amına koyayım deyip böyle tam bam güm girmişiz. İzledik bu videoyu. Bakacağım izledik mi? Vallahi hayırlı olsun ama dikkat et yani.
Yok edeceğim abi ya.
Kanalı var mı Sayna'nın motovlog işi? Açtı mı lan kanal? Oğlum aç aç selahat yapalım ya.
Yok daha açmadım abi kanalı ya.
Aman abim.
Hallederiz abi onu ya.
Sonra kamera takınca kavga spawn oluyor. Yok ya Sayna öyle bir karakter değil.
Ben sövüp geçiyorum abi ya. Çok şey olmuyor.
Senden bol bol bip dinleyeceğiz.
İşte biplemekle biplememek arasındayım. Onu düşünüyorum bir tek.
Ne arasındasın?
Biplemekle biplememek arasındayım abi. İşte onu düşünüyorum.
Bipleme ya. Ama bak hakaret. Bak şimdi sen mesela bir tane plakaya küfür edersin. O hakar hakarete girer o.
Ya pla- tabii canım. Bize belirterek söversem mahvoluruz.
Bir şeyleri biple, en azından sansür at surata, plakaya öyle söv yani.
Tukan abi yanlış atmışım. Yenisini at.
Bu yanlış mı attın? Dur yanlış mı?
Evet, özür dilerim.
Estağfurullah kardeşim. Niye özür? Düşsene abi sahneyi dövüyorlar. Oğlum kavga bu, olur olur.
Abi zırhla geziyorum. Dövebiliyorlarsa artık hak etmişimdir yani.
Belki gücü yetmez de sonra bir orduyla karşılaşırlar.
Toplarız orayı.
Bir story'e bakar. <laughs>
Sakin abi sakin. Benim solumda araba var.
Öyle bir şey yapsam beni direkt içeri alırlar biliyor musunuz? Ya düşünsene benim bir story attım böyle bir yerde böyle arkadaşlar ben çok kötü durumdayım.
Alırlar abi. Alırlar.
Kavga edeceğiz arkadaşlar toplanın desem orduyu düşün amına koyayım. Kala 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 diye. Direkt ertesi gün içerideyim ben.